Geçersen abla biz şimdi program.
Tarihte verilen tarihte bitmemişti.
Şöyle hiçbir sıkıntı yok.
Geçen yıl verilen tarihte bitmemişti.
Şu anda Sayın Genel Müdürümüz burada. Sayın Bakanımız burada. En son bilgiyi paylaşıyorum sizinle. İlk 20 kilometresi Viranşehir'den Ceylanpınar'a giden yolun 20 kilometresi Mayıs sonu itibariyle bitiyor. Diğer 20 kilometresi ise bakın Haziran demiyoruz, Temmuz sonu itibariyle bitiyor. Diliyoruz ve umut ediyoruz bu yollar inşallah Sayın Başbakanımızın da olacağı programları, tabii bunlar hep planlama. Sayın Başbakanımızın programlarına da uyarsa Sayın Başbakanımızı da davet etmek istiyoruz. İleteceğiz kendilerine ve o yolun açılışında bundan sonra teyit edilen bir süre söz konusu değil. Örneğin biz geçmişte söylemiştik ilk 6 ayda açıklanacak ve ilk 6 ayda bitecek demiştik. Ceylanpınar'da Halk Bankası'nın açılışı ilk 6 ayda demiştik. Orada da sıkıntı yok. Yani biz verdiğimiz tarihleri teyit ederek ve genel müdürlerimizden, sayın bakanlarımızdan alarak söylüyoruz. Yoksa burada aldatarak, aldatan bir siyaset anlayışı içerisinde siyaset yapmıyoruz. Ve Şanlıurfa buna artık alışacak. Söylediğimiz tarihler bizi bağlıyor. Teşekkür ederim.